Merhabalar. Perşembe günleri yayınladığımız alan yeterlilik testi ve on birinci sınıf konularından bir soru bir çözüm video serimizin yirmi üçüncü videosuna hoş geldiniz. İki kademede gerçekleşen iki x artı üç y x iki y üç net tepkimesinin hızını belirlemek için sabit sıcaklıkta yapılan deney verileri aşağıda verilmiştir. Buna göre bir. Tepkimenin hız denklemi K çarpı X çarpı Y karedir. iki. Hızlı basamağın denklemi X artı iki Y şeklindedir. üç. Tepkimenin derecesi üçtür. dört. Tepkime sabiti K'nın değeri yirmidir. Yargılarından hangileri doğrudur? Önce deney verilerine bakarak tepkime hızını bulmaya çalışalım. Birinci ve ikinci deneye bakacak olsaydık Y'nin derişimi sabitken X'in derişimi iki kat artıyor. X'in derişimi iki kat artarken hız iki kat arttığından dolayı X birinci kuvvetiyle etkili demektir. Birinci ve üçüncü deneye bakacak olsaydık X'in derişimi sabit iken Y'nin derişimi iki kat artıyor. Y'nin derişimi iki kat artarken hız dört kat artıyor. Derişim iki kat artarken hız dört kat artıyorsa karesiyle etkili demektir. Yani Y de karesiyle etkilidir. O zaman hız denklemi nedir o zaman? K çarpı X çarpı Y'nin karesi olduğundan bir doğrudur. iki. Hızlı basamağın denklemi x artı iki y şeklindedir. Hız denklemi x artı iki y ise yavaş basamağın denklemi x artı iki y şeklindedir. Hızlı denklem ise iki x artı üç y'den x artı iki y'yi çıkarmış olsak x artı y olacağından iki yanlıştır. Tepkimenin derecesi üçtür. Tepkimenin derecesi en yavaş basamağın üstlerinin toplamına eşit olduğundan üçtür. Doğrudur. Tepkime sabiti K'nın değeri yirmidir. Tepkime denkleminde hız da, hız değerlerinden bir tanesinin değerini denklemde yerine yazarak K'yı bulabiliriz. Mesela birinci deneye ele alacak olsaydık hız dört çarpı on üzeri eksi üç eşittir K çarpı X'in derişimi iki çarpı on üzeri eksi iki, Y'nin derişimi de on üzeri eksi birin karesi. Buradan K hesaplanacak olsaydı yirmi olarak bulunurdu. dört doğrudur. Soru bize hangileri doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap bir, üç ve dört C'dir. Başka bir videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Başarı dileklerimle hoşça kalın.